Ama olmuyor ki.
Biz eve geldik arkadaşlar.
Böyle oluyor. Uzun uzun oluyor.
Ayşenur da biraz evi toparlamış.
Çok üzüldüm hatta. Onu sana getireyim hatta.
Heh.
Senin olsun o.
Ayşenur'un da şu aldıklarını
Bunun üstüne çok güzel olur.
Bunun üzerine çok güzel olur, evet.
göstereyim size kızlar, bakın.
Çok güzelmiş.
İndirimden mi aldınız?
Bunu alana aynı fiyat üzerinden alırsan
Teyze teyze.
Bir şey olmaz, bakıyorum.
yarı fiyatınaydı.
Hı.
Düşmesin.
Hı.
Ay bana 600 liraya denk geldi yani.
<laughs> 600 lira denk geldi. Çok
Çok
Ha bak parasına bak
güzel.
güzelmiş.
ya.
Bir de şu pantolondan ben Mikail'e de aldıracağım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şey varsa Şeref'e de alalım.
Oğlum tutsana.
Hazır burada şeyi var. Biraz dinlenecek. Belki akşama doğru alırız.
Ayşenur. Hı hı.
Şey giyer gider. Jogger diyorlar.
Bilmiyorum.
Jogger.
Şuna bak şuna.
İşte giymek için arıyordu.
Çok güzel.
Bakayım. Ay çok
Emre, Emre, Emre
Ceketiyle falan da çok güzel olur.
yakışmış.
İçine gömlek giyecek mesela sonra.
arkaya doğru. <laughs>
Ha, çok güzel olmuş.
Ben şöyle bir Murat.
Ay çok güzel olmuş
Yerim.
Böyle de güzel.
Alıştın mı?
değil mi?
Ne yapıyorsun yavrum?
Emre çok sinirli bakıyor.
<laughs> Bir şey düştü.
Dedim niye gülmedin? Yok ciddi
Para.
Bakayım az çektin mi?
çekileceğim dedi.
Güzel yakışmış ceketi Emre'ye.
Güzel güzel.
Yani ceket.
Hayırlı olsun.
Bir giy.
Sağ ol.
Ben bunu çok beğendim ama ben bunun içine girmem için 30 kilo vermem lazım.
Yani
<laughs> Baksana.
Oh.
30 bile az kalabilir.
Oh. Bedenleri vardı. En küçüğü oymuş.
Şortlu çok güzel.
Çok güzel ama.
Çok beğendim.
Ay.
Tam senlik Yelda.
Biz bunu tatilde de giyer.
Şey çok benziyor. Benim Kıbrıs'ta giydiğim krem rengi bir tulumum vardı ya, önü düğmeli.
Şey
Ha ha.
şey bayramlıkları
Ona çok benzemiyor mu?
Aynen aynen.
aldıklarımız.
Ben de balayında böyle bir tulum giymiştim. Çok iyi oluyor bu arada.
Kız.
Çok rahat ya.
Bana bak. Ben yemek olayını halledeyim.
Ben düşünüyordum.
Ha, yemek hallet ya. Biz bir dolma molma alıştırdık bir şeyler de.
Ha.
Dolma kaldı mı?
Var.
Var mı? İyi tamam. Ama yenir mi ki o ya?
Yine aynı mantıkta şöyle bir kombin de aldık Emre'ye.
Ayşenur yedi.
Vallahi.
Aa, bunu nereden aldınız?
<laughs>
Kirli'den aldınız.
Kiyalı'da.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa bu çok güzel ya.
Getirsene.
Ben bir Şeref alışverişi çıkartayım mı?
Ha şimdi mi? Başı ağrımıyor mu kız o adamın?
Ha. O Apranax'ı yuttuğunda kendine gelir.
<laughs> Şeref kaç. Kaç.
Nereye gidelim?
Gel gel diyor.
Nereye gidelim?
Cam aç.
Dur ben gideyim.
Domates salatayı aldık diyemedim. <laughs> Şeref'i buldu. Yelda terlik ki. Balkon şey. Şimdi şöyle piliç yaprak döneri yapacağım. Yanına bir şeyler daha yapacağım hızlı. Bir de Şeref'e böyle marul da vermişti oradaki satıcı. Babasını tanıyor. Abla dedi bu da dedi burada dursun dedi sizde. Salata yaparız yeriz. Ben ellerimi yıkayayım döner.
Dönerken şimdi yapacağım.
Ha, senin niye cildin kurumuş?
Aldınız Emre bunu?
Çok kuru ya cildim şu an.
Yelda bu niye cildi dökülüyor kuruyor?
Emre. Çünkü kuru cildi abla.
Abi normalde yağlıydı.
Bakalım.
Sadece gül suyu sürüyor.
Şimdi yemekler yenildi arkadaşlar. Döner yaptım, pilav yaptım, çorba yaptım, biber dolması yaptım.
Benim telefonum burada mıydı abla?
Sarp'a şöyle tavuk haşladım.
Ayşenur odaya bir bakmak ister misin?
<laughs> Kokuyor.
Ay şöyle içine çeke çeke.
Yap böyle ne güzel kokuyor içersin.
Manyak. Şöyle altına yapmış da.
İstiyorum.
Leblebi Mikail bak oradan getirdim.
O da bir kokuyor var ya üf.
Allah razı olsun.
Bir de oranın üzümü. Yok sağ olsun Şereflerin annesinin kesesine bereket.
Ayran da yapıyor ama.
Afiyet olsun.
Bir de bu yurt dışına ithal edilen üzümmüş.
Bu arada cevizimiz artık bol.
Bak.
Dedem büyük cevizi bize
Bakayım ben.
Tamam cevizler sizden.
verdi ya. Artık getiririz abi geçti.
Aynen. Kızlar buraları ben şimdi kahveler içilsin sonra toparlayacağım. Ayşenur da sağ olsun kahveleri de yaptı. Bunlar sade. Bu benim. Bu Yelda'nın. Ayşenur sen orta içiyorsun değil mi?
Bir de bu üzümler özelmiş.
Evet.
Yurt dışına falan ithal
Hadi geç şöyle.
Premium üzülmüş.
ediliyormuş.
Çekirdeksiz ve çok güzel, evet.
Tamam. Bunlar da şekerli.
Nerede sen?
Onu ver.
Soda da çıkartalım mı?
Olabilir.
Kınıyor mu onlarla?
Emre.
Ha.
Ay soda çıkart. Çekil arkamda. Size bir de soda vereyim giderken.
Yok yok abla ya şey yapma hiç.
Sen seviyorsun.
Yok ver ver.
Seviyor canım.
Sen ne cinyansın ya.
Ay niye?
Cingen Yelda. <laughs> Al Mikail.
Niye canım? Böyle böyle zengin olacağım.
<laughs>
<laughs>
Kaşıkla toplayıp kepçeyle dağıtıyoruz
Bu senin. Al yavrum.
Bundan sonra küçük hesaplar insan olacağım
ondan sonra.
Ayşenur verdi mi?
ben de.
Böyle böyle zengin olacağız bak.
Yani artık hep bizdesiniz.
Sizden çıkmam.
Senin alışverişi kessek zaten şey yapacağız.
Bunu size vereceğim ben size.
Kepçeyle alacağız abla ya.
Şuraya masayı çekelim mi? Şuraya birisi otursun.
Sonra sodayla falan zengin olacağız.
Değil mi? Öyle. Kim içiyor?
Zaten yakın olsam ben de gerçekten ama sömürürüm. <laughs>
<laughs> Çekeceğim mi? Dur.
Masaya mı?
Sarp nerede bakayım?
Ha, şöyle gel.
Tamam.
Vallahi arkadaşlar sunum munum yapamıyorum.
Babanın kucağına git.
Şu badem şekeri seversin.
Kimler içiyor?
Gel.
Biraz böyle götürsün hadi.
<laughs> Biraz koy da getirsin diyor. <laughs>
Şey lazım neyse onu da al.
Götüreceğim mi?
Zaten bu da magnetleri topladı.
Ha, o da magnetleri. Evimi sömürdüler. <laughs> Hadi bakayım.
Onu yiyemez ya.
Bundan değil anneciğim. Bundan yiyebilirsin.
Yok. Yok verme verme, o benim anneme vermemiş.
Oo Sarp. Sarp bayağı yapmış.
Ay! Tabağa koysaydın yavrum.
Nasıl mutlu oldu? Oradan seviyor.
Diğerleri de o ya. Öyle
Nasıl öyle?
Öyle köşeye koymanı seviyor.
köşeye koyacağım orada olur.
Ha, hadi oturun çocuklar.
Kimler içiyor? Şerif abi
Ben
Ben
açtım sana.
içmeyeceğim.
içmeyeceğim.
Ben de içmeyeceğim.
Eyvallah.
Bana.
Ben alırım.
Şeref içer.
Sana? Şerif abi açtı.
Ayşenur sen zayıfsın, geç oraya.
Ben şimdi mineral de eksiltiyorum.
Mikail geçsin o tarafa.
Gel oradan iç.
Tabii o kadar alkol alırsa.
Şunu da al oğlum o yerden.
Yok.
Sen kahve içiyor musun?
Mineral de eksilir, hepsini eksilir.
Ben mi?
Ha.
Çek beni.
Teyze sen içiyor musun?
Ha, bir tane daha alsana bana.
Bakayım beni kaldıracak mı?
Mustafa'ya bak.
Bu sana. Baba sen içmiyordun değil mi?
Mustafa ile hiç barışamadı ya.
Yok ya. Oradan bir
Baba baba.
Sarp, Ayşenur nerede?
kahve, hangi kahve vereyim?
Tabak vereyim mi?
Ayşenur nerede?
Ya.
Ayşenur nerede?
Kahve.
Ay, Ayşenur da orada. Bir öpücük at Ayşenur'a.
Böyle yap anneciğim.
Öpücük at. Çok seviyor ya.
Gurur yapıyor resmen ya.
Ha.
Sadece kızlara yapıyor bunu. Suyu alacağım bir tane.
Uzun yolda falan da sıkışırsam kiralarım en kötü ama yerden işini görsün diye bir tane otomatik Clio alacağım.
Kızım.
Ondan sonra.
Tamam aklımda bulunsun da.
Ne?
Çocuklar.
Burada mı?
Ne?
Arabasını satalım ya.
Telefon orada.
Çekeceğim.
Niye? Ha.
Ha enişte ya, tanıdık mandık varsa <laughs> şöyle pek satılmıyor.
Var mı? Ama bu ara
Ya araba temiz abi, hiçbir sıkıntısı yok. Sadece şurası var yerden eseri.
Ben yaptım bunu da enişte.
o hiçbir şey ya.
Onu da elletmedim bilerek çünkü yaptırsaydım buradan böyle komple buraya kadar boya istiyordu.
Komple yapacakmış.
Bizim arabayı verelim.
Allah Allah.
Onun harici hiçbir şey yok.
Ne var ki orada o? Şuraya bir boya kendini
Şunlar da çöp kız.
Şurası biraz çekildi.
Dur, plastik değişiyor zaten de şuradan bir de bunlar da yeni nesil şey olduğu için böyle çöpler
Dur şunu da alayım.
Şimdi paslanmaya başlamış.
şey olmuyor.
Niye vurdun canım?
Sen hayırdır kurban mı kesiyorsun? <laughs>
Bakar mısınız bana önlükle?
Yok, bir de şeyde hafif bir şöyle şu kadar bir
Ben seni çekeyim.
Allah.
kaputta şurada var. Güneş boyanın şöyle
Karpuzlu pijamasıyla.
Kız. Bulaşıkları yıkıyordum da bir durmadılar ki.
Sen bu bayram aşırı rüküştün ha.
Niye?
Ne bileyim, terlik çorap.
Beyaz çorap giymiştim.
Ne bakayım?
Pastacılarla geçmez mi?
Aynen.
Elinde çöpleriyle, Sarp'ın
Annenle çekeyim.
Evet, Sarp'ın çöpleri aynen.
çöpleriyle. Bak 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 bak.
Ulaş.
Heh.
Gıdığın da ne güzel çıkmış.
Heh, sus.
Ay maşallah.
<laughs>
Sen niye? Sen deminden benim karpuzlu pijamama diyordun. Gıdıklım benim.
Gıdık.
Bir dirhem et bin ayıbı örter.
Hiç.
Ha?
Hadi evlenin de arabayı size verek.
Çok pahalı.
Ne kadar satıyormuş?
<laughs> Deli ya.
800. Çok.
Hı? Size 750'ye yaparım.
800 mü?
600 de alıyor.
50 bin liraya da şey sayın. Bilezik aldık sayın.
Tamam, üstünde 100 şey total.
<laughs> Deli ya.
Bak ne mantıklı ama.
Emre'cim görüşürüz.
Allah'a emanet.
<laughs> Var ya
Mantıklı değil mi?
Ayşenur görüşürüz.
bu.
İyi bayramlar.
İnşallah
Çok selam söyle
Hadi.
görüşürüz.
babanlara, annenlere.
Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Hayatım dik dursana, dik dur. Hah.
Aysun abla görüşürüz.
Gel öpeyim seni damadım. Benim en kıymetli damadım.
Allah'a emanet.
Hadi.
Kaç tane var ki damadım?
Abla inşallah iyi ağırlayabilmişizdir.
Ha?
<laughs> Kaç tane damadım var?
Bir kusurumuz olduysa affola.
Bir tane var daha. Ay estağfurullah, öyle şey olur mu?
Ne yapıyorsun acaba?
Hadi.
Hadi Sarp görüşürüz.
Niye ısırdın?
Heh.
Hadi teyze.
Dedeyi öp dedeyi.
Sarp bay bay yap.
Hadi bay bay, gel bir öpeyim hemen.
Hadi bay oğlum.
Mikail bu ne kadar topladı biliyor musun bu sımsım?
Sımsım ne? <laughs>
Hepimizden zengin şu an.
Hepimizden zengin bu.
Şş, 2000 lira ver de ben sana ay başı vereyim. <laughs>
<laughs> Türk lirası da yok enişte.
Ha, euro lan.
Tamam euro ver euro. <laughs>
<laughs>
Hadi Allah
Hadi enişte görüşürüz.
Hadi yolunuz
yolunuzu açık etsin.
Kendine iyi bak.
açık olsun.
Bir şeye ihtiyacın olunca arama beni.
Ya görüşürüz.
Bilgi istiyorsan ara de ki para istiyorsan.
Bir şeye ihtiyacı olunca diyor arama beni.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Önce beni ara.
Dinleyici görüşürüz. Tamam tamam dur.
Şunu sen Of.
Oo. Heh, Ayşe.
Ablacığım.
Öpücük at Ayşenur'a.
İyi yolculuklar.
Biz
Kendinize
Tamam canım.
öpücük at.
iyi bakın.
Hadi.
Sen de kendine iyi bak.
Hadi.
İstanbul'a gelince de haberim olsun.
Tamam. Mutlaka.
Musto. Görüşürüz canım benim. Gel İstanbul'a.
Ne oldu? Ne?
Hı.
Bu mu? Bu çöp, çöp bu çöp.
O çöp çöp.
Çöpe atacağım ben bunu.
Babanı gösterdin ya, onu çok seviyor. <laughs>
Tamam.
Gel bakalım.
Ver
Onu çok seviyor.
Hı?
Yerlerde
Düşmüş.
Heh.
Ben de geleceğim anneciğim. Ben de geleceğim.
Sen annen de gelecek.
Hı hı.
Böyle yulaf.
Hadi.
Ben de geleceğim.
Tamam.
Birlikte gideceğiz. Araba şarkı çalacağız. Bak ışıklara bakacağız.
Aa şey, mini mini bir kuşu çalsana Şeref.
Işıklara da bakalım mı anneciğim?
Mini mini bir kuş donmuştu.
Işıklar nerede? Bak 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 yapacağız onları değil mi aşkım?
Işıklar nerede? Hadi. Sen öne geçiyorsun değil mi kızım?
Hı hı, evet.
Tamam.
Önce arkada otur teyze, ağlarsın.
Yo, durmuyor, duruyor.
Aa.
Ha duruyor duruyor, problem yok.
Bay bay.
Az dur, bir daha öpeyim. Bir daha, bir daha öpeyim.
Bir ara yabancı dinlerdiniz.
Sen beni seviyor musun? Bay bay yap teyze.
Hayat nasıl değişiyor?
Ha.
Hayat değişiyor.
Müzikten başladı.
Heh, oynuyor. Bay bay. Bay bay.
Oynasın ama lütfen.
Oynar oyna baksana.
Oynuyor.
Aynen.
Heh. Hadi ben de bineyim mi abla?
Hadi sen de bir.
Hadi gel sen de bin yavrum.
Teyzemi de öp öyle.
Heh.
Hı. Beni de al oğlum bunu.
Öpüyorum zaten onu. Hey, ağzını yerim bunu. Hadi.
Benim telefonumu aldın mı aşkım?
Şuna bak, keyfe bak.
Bay bay. Hadi Allah yol. Kız eve vardın mı ara. Hadi.
Bay bay.
Bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay. Güneş vuruyor gözlerime.
Sarı papatyam gülüyor. <laughs> Ayşenur'a bay bay yap. Şşt.
Sar.
Sarp, Ayşenur'a bay bay yap. <laughs> Bay bay yapıyor. Güneş geliyor gözlerine. <laughs> Ayşenur gelsin mi senle? Gelsin mi?
Geleyim mi?
Gelsin mi Ayşenur abla?
Hadi bay bay.
Heh, gelsin. Hadi.
Şu gözleri güneş rahatsız etmiyor.
Hadi bay bay yavrum.
Hadi bay bay.
Hadi. Ne?
Ne?
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. O da bakıyor kız. Hadi bay bay, görüşürüz. Hadi size de bay bay. Ne yapmışsın?
3 kilo vermiş.
Hadi.
Vallahi.
<laughs> O 3 kilo verdi, ben 10 kilo aldım <laughs> dermişim. Kız kardeşimi yolcu ettim. Allah yollarını açık etsin. İnşallah en yakın zamanda tekrardan bir araya geliriz. Çok güzel bir tatil geçirdik. Çok güzeldi hem de. Tabii ki bu konuda bir iki kişi böyle hani yazanlar da olmuş. Hani neden çocuklarınızı bıraktınız, neden gittiniz gibi diye. Ben bu konulara çok fazla girmeyeceğim. Kendimi buradan ne kadar ifade etsem de maalesef anlamak istemiyor bazı arkadaşlar. Yine kendi düşündüklerini, bildiklerini yazıyorlar. Yani evlatlarım benim canım, ciğerim, benim bu dünyadaki en önemli varlıklarım, hayat kaynağım ki tüm anneler için de tüm babalar için de aynıdır. Çocuklarımın da iznini alarak, dediğim gibi eşimin de iznini alarak o şekilde gittim. Yoksa tabii ki hayır deselerdi, anne gitme falan deselerdi gitmezdim. Mikail, sen ne diyorsun sizleri bırakıp gitmem konusunda bayramda?
Nereye?
Kütahya'ya.
Ben komşunun nasıl ne diyeceğimi anlamadım.
Hani neden çocuklarını bırakıp gittin gibi birisi yazmış da.
Benim eşim özgürdür. Gezebilir, tozabilir, sıkıntı yok.
<laughs>
Gezmek onun da hakkı.
Yani hayır, neden çocuklarını bıraktın gittin gibi. Belki de evet.
Babaları burada Allah aşkına.
Aa, babaları burada. Evet, babaları başında yani. Yani birazcık empati kurarsak daha güzel olur. Güzeldi de ya. Değil mi? Mutlu da geldim. Birazcık da dinlendim. Ramazan'da çok yoruldum canlarım. Vallahi yoruldum. Size o kamera arkasını gösterseydim var ya. O çekimler, o koşuşturmaca. Ben koşuşturmacayı bu arada seviyorum. Zaten normalde oturup böyle sürekli uyuyan, mızmızlanan bir tip değilim. Yani bu iş bile olmasa ben yine bir işte çalışırım. Yine böyle hareketli, böyle aktif olmayı seven bir kadınım. Oğlak Burcu bildiğim kadarıyla böyle pek yerinde duramıyor. Sürekli böyle aktif olmayı da sever, gezmeyi sever, dolaşmayı. Gerçi herkes gezmeyi, dolaşmayı sever. İmkanlarımız doğrultusunda geziyoruz, dolaşıyoruz. Şimdi bakalım eve saat kaçta varacaklar bunlar? Vallahi trafikte bugün yoğun olur. Kızlar bir de bugün Türkan'ın nişanı varmış ya, oğlunun nişanı. Ben de onu unuttum. Mikail hatırlattı bana. Senin haberin var mı dedi. Akşama dedi nişana gidiyoruz. Ana dedim, bugün ayın 13'ü mü? Neyse duş aldım. Bir kendime geldim. Birazdan hazırlanacağım. Şeye gideceğiz. Nişana gideceğiz. Orada da çekim yapmaya çalışacağım. Geçen Tello Tello Can var ya hani bir türkü halay. Ondan da telif de yedim. Ama şimdi bir ustamız da gelecek. Şimdi bir şey alacak. Çamaşır makinesinin olduğu yer var ya. Kızlar orası kapak ve o dolapla birlikte çamaşır makinesi, kurutma makinesini göstermiştim. 17.500 istemişlerdi. O da biraz böyle çoğuma geldi. Bakalım bir de bir fikir alayım. Artık olmazsa oraya yaptırırım da bakalım Özer ustamız ne diyecek? Bu Özer usta bu TV sehpasını kileri yapan usta değil. İşte ilk baştan bizim çağırıp ama maalesef gelmemekte ısrar eden ustamız. İşçiliği güzel biliyorum çünkü ben TV sehpa, TV ünitemi de Özer abiye yaptırmıştım. Şimdi gelsin bakalım bir baksın. Hatta geldi. Kapatayım ben. Bir bakayım. Şu hayır, hayır şu en alttan.
He. Ya montajını yapamamış. Bunun sistemleri böyle değil. Yani kedi gözü gibi şey diyorlar ona. 45 derece kesiyorsun suntayı, duvara vidalıyorsun, bunu üstüne geçiriyorsun. Bir de bu mekanizmalar bunu taşımaz abi. Elinizde kalıp kullanamazsın.
Yok, geçen benim dünürüm de öyle dedi ki bu mekanizma değişmesi lazım dedi.
Bak, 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 bak.
Ağırlık yapıyor.
Biz ona mı yaptıralım tekrardan hatasını?
Ona yaptırın.
Abi de yük koyuyoruz buna da bunlara da frenli
He, direkt getir bir ayı buna takamıyorsun yani.
Yani onların kasa ölçüleri başka, bunların kasa ölçüleri başka abi.
Peki şey olacak mı Özer mesela böyle ittiğin zaman kendiliğinden lap diye kapanacak mı
Kendiliğinden kapanacak mı?
Tamam, otomatik o tandem ray diyorlar onlara.
o zaman?
Ben ona dedim.
Heh, tandem ray.
O bana hayır dedi. Sistem böyle dedi. Ya ben onu anlatamıyorum. Aynı dili konuşamıyoruz. Eğer düzeltirsen sen düzelt Özer Bey. Hani neyse farkı.
Şimdi bunun iç ölçüleri alınıp sıfırdan çekmece kasaları yapılacak.
Bu olmaz mı bunları küçültsen mesela içindeki kasayı?
Ya
Yani fazla bir masraf etmeden sadece ray sistemini değişmek.
şimdi içi kaç geliyor? 63 8.2 60. Şunun bu komple dağılacak bunlar abi. Bu ön arkalar o mekanizmanın ölçüsüne göre daralacak.
Sen şuralardan mesela atıyorum biraz içe doğru gidecek diyorsun şey.
Ya kesilecek ha bu.
Kesilecek yani oralar. Sıkıntı olur mu bunun tekrar bunun şeyin?
Bunu alttan abi kanallı yapman lazım.
Veya böyle mi kullanayım?
Ya da buna bu daha kuvvetli bir ray bakayım ben abi.
Olur.
Tamam.
Kuvvetli 3 takım ray alırsın buna, ben bir araştırayım.
Ha, sen abi tamam bulursan.
Tamam. Ama
Bu raylar dandik, kuvvetli raylardan bulayım ben sana abi.
o bana en iyisini söyledi. Zaten anlaşamadık Özer Bey.
Ya bu en iyisi değil abla ya.
Anlaşamadık zaten biz kendisiyle de.
Bu en iyisi değil yani.
Yok işte biliyorum.
Bak görüyor musun? Çalışmıyor abi.
Evet işte sıkıntı. Normalde o şap diye oturması lazım.
Yok yok. Bir de bakar mısınız? Şöyle şurada bakın. Tam eğrilik var. Yani tam evet oturmadığı için.
İşte o eğrilikler şeyden, raylardan.
Ben size güveniyorum. Siz şunu yaparsanız çok sevinirim.
40'lık.
Ama unutmayın.
40'lık ray. 40'lık ray.
Hı hı.
Bak görüyor musun abi? Yükü de yiyince
Evet evet maalesef.
Kasıyor kendini ya.
kirişe kadar mı? Yani
Karton piyer
Bence kirişe kadar Aysun.
tavana kadar olmaz. Kirişe kadar.
Kirişe kadar bence de.
kirişe kadar aynen. Orası da artık silerim. Tozlanacak ama ben kapatmak istedim ama olmaz.
224. Abi şuraya bir makina ortasına bir çekmece istiyordun değil mi yenge?
Olsun değil mi? Güzel oluyor. Bir şey fark eder mi?
Güzel oluyor. Estetik oluyor.
Estetik oluyor. Aynen aynen aynen.
Hoş oluyor. Ama sen kapak istiyorsun.
Ama bu sefer daha şu sallanmaz mı o makineler çalışırken bunlar?
Sen cihazlara neden kapak istiyorsun yenge?
Şimdi hazırlandık. Türkan'ın nişanına gidiyoruz. Elbise almıştım ben. Hani bir elbise almıştım, giyecektim. Yani olmadı arkadaşlar. Çok sıktı. Mikail de çıkart dedi Aysun. Nasıl durdu elbise?
Ya elbise çekmiş sanki ya.
Elbise çekmemiş, ben kilo aldım. Elbise çekmedim.
Hayatım elbise çekmiş.
Elbise çekmemişti. Elbise o kadar güzel. Hatırlar mısınız? Şurasında böyle bir dantel detayı var. Belgin şimdi iyi bilir. Gerçi sizler de böyle hani bilirsiniz. O elbise aldığımda içinde kuğu gibi süzülüyordum. Şimdi kuğu gibi süzülemedim. Birazcık böyle alt taraflar sıktı. Oldu ama sıktı arkadaşlarım. Kesinlikle rahat oynayamam, rahat olamazdım. Yani Ramazan'da yedik durduk. Şimdi de acısını çıkartacağız. Bu hafta Handan'ımla görüşeceğim arkadaşlar, başlayacağım. Yani benim diyet bitmez artık. Siz de alışın canlarım benim. Sürekli bunu da dile getireceğim ama yani böyle benim hayat standardım da bu şekilde ilerleyecek. Vereceğiz, alacağız. Vereceğiz, alacağız. Aynen bu şekil. Şimdi Ayşenur almaya gidiyoruz. Oğlum da bizimle birlikte. Saçlarıma da şöyle bakın. Çok güzel bir fön çekmişim. Bu seferki fönüm güzel durdu. Özledin mi beni? 4 gün yoktuk.
<laughs> Çok.
Vallahi. Çok mu özledin? Artık yaşlandıkça Mikel benden ayrı kalamıyorsun.
Kim yaşlanıyormuş ya?
Sen diyorsun ya artık yaşlandık diyorsun ya.
Hayır canım, benim ruhum genç.
Aa, ruhun genç ha? Hele bir Türkan'ı çekem, hele bir dur. Dur, çekil az bakalım İsmail. Kız, çok güzel olmuşsun bacım benim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Oh, tamam. Çok güzel olmuşsun. Hadi bakalım.
Ya la bekle daha.
Türkan'ın cemiyeti arkadaşlar. Emineciğim. Ne yiyorsun kız yine? Bir de diyor ki hiçbir şey yemiyorum, yalancı.
Öyle doğru diyor.
İsmail'ciğim tanıştırayım, çok şık olmuşsunuz. Ne var ağzında, kurabiye mi? <laughs>
Nacizane halay ekibi.
Evet, halay ekibi. <laughs> Böyle. Kız başka kimler var benim görmediğim? Ha? Onu gördüm gördüm. Ağlama ağlama.
Evet canlarım benim, eve geldik. Nişanı yaptık. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Allah tamamını erdirsin. Bu yolda olan gençlerimize Rabbim kolaylıklar versin. İçinde bize de arkadaşlar Allah tamamını erdirsin. Çok güzel bir nişandı. Akrabalarımız da gelmişti. Öznurcuğumu da gördüm. Öznur da Sevil yengenin kızı. Çok iyi böyle takip edenler bilir. Hatta İzmit'e sünnetleri vardı. Gitmiştik, hatırlarsınız. Öznur'u bize davet ettim. Gelmedim. Aysın dedi. Kuzenlerle dedi bir arada olalım dedi bu akşam. Yarın zaten yola çıkacakmış. Erkenden de yola çıkacağım dedi. Tamam o zaman dedim, sen bilirsin. Ayşenur da böyle oyunlara eşlik etti. Maşallah zaten bu akşam da çok güzeldi. Herhalde tam çekmedim sizi. Elbisesi olsun, makyajı olsun, saçı olsun. Harikaydı, böyle su gibiydi maşallah kızıma. Öyle arkadaşlar, ben de böyle birkaç halay çektim. Birkaç oynadım. Güzel de bir cemiyet. Yelda'lar da eve çok geç vardılar. Saat 12'ye doğru varmışlar arkadaşlar. Sarp çok fazla bir mızmızlık yani böyle ağlamamış. Sadece bir ara bir ufak bir kriz yaşanmış. O da çok ufak. Hemen abla diyor arka koltuğa geçtim, emzirdim. Ama ondan öncesinde bir yerde durduk, bir yürüttük, bir hava aldık, hava aldırdık. Hani ondan sonra uyuyarak da gitmiş. İnşallah sabaha kadar da güzel bir şekilde uyur. Çünkü Yelda da yoruldu, Şeref de yoruldu. Hatta Şeref'in burada başı çok kötü ağrıyordu. Gelirken pardon Kütahya'dan Emre aradı bana, dedi bir tane bir ilaç ismi verdi. Onu dedi al dedi, anca başımın ağrısını o keser kızlar. Yemeklerini yediler. Birazcık oturduk, sohbet ettik. Yani iyi ki de ben de biraz durmuşlar arkadaşlarım. Şeref dinlenmiş. Ama şu an eminim üçü de perttir. Ben de yorgunum. Ben de videomu şimdi kapatayım yavaş yavaş. Ben de yatayım, dinleneyim, sabaha kalkayım. Güzel de bir gün olsun hepimize. Yorumlarınız için, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Beğenilerinizi de yorumlarınızı da lütfen unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. Sizleri seviyorum. Mikail bir şey söyleyeceğim mi canım?
İyi geceler herkese.
Mikail <laughs> yattı, uzandı hemen karşıda. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Bursa İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler.